C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Sayın Haluk Koç'la konuşacağız. Sayın Koç, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Semra Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, e, Türkiye seçime gidiyor dedik ama özellikle muhalefet partileri inanılmaz bir eşitsiz koşulda gidiyor seçime. E, A K P'nin devletin tüm imkanlarını kullanmasının yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu eşitsizliği bir kenara bırakarak aslında e, her parti eşit mesafedeyim, gönlümde bir aslan yatıyor diyor ama e, gördüğünüz gibi, takip ettiğimiz gibi toplu açılış törenleri kapsamında açıkça iktidar partisi A K P'yi desteklemeyi sürdürüyor. E, neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Bence gayet iyi oluyor. Önce öyle gireyim. Ee, şu şekilde bence günde üç posta konuşması yetmiyor. Yani sekize, dokuza, ona çıkartması lazım. İnanın şu anda anayasal sınırların dışına taşan bir cumhurbaşkanı, günlük seçimlere beş gün kala günlük siyasetin temel konusu haline kendini getiren bir cumhurbaşkanı, e, tarafsızlığı ayaklar altına alan, açıkça anayasa ihlali yapan ve Yüksek Seçim Kurulu gibi e, seçim işleriyle, mevzuatıyla ilgili yüksek yargı organının ben bir şey yapamam ki, ne yapayım, anayasal süreç böyle dediği bir noktada daha fazla konuşması lazım.
Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne inanarak, iyi şeyler umarak oy veren iyi niyetli yurttaşlarımız dahi artık bu durumu yadırgatıcı olmaktan çıktığını, rahatsızlık verici bir noktaya ulaştığını görüyorlar. Ee, onun için Semra Hanım bence hiç mahsur yok, konuşsun. Ee, konuştukça düzey iyice çukura iniyor, farkındasınız. Ee, bir yandan Cumhurbaşkanlığı makamının Türkiye Cumhuriyeti Devleti silsilesi içerisindeki önemini biliyoruz. Ee, saygınlığının korunması gerektiğinin altını çiziyoruz. Ama o makamı işgal eden kişinin bütün bu görüşlere rağmen hayır ben bu makamı siyasi tartışmaya açıyorum tarzındaki girişimlerine tanık oluyoruz. Ee, sözlerine e, adeta şu e, okunuyor sözlerinden. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu meydana davet ediyor.
Hmm.
Yani gel diyor, elense çekelim bak diyor. Ben bir şey söyleyeyim sen cevap ver, sen bir şey söyle ben cevap vereyim.
Evet.
Eski günlere çekmek istiyor. Ee, alacağı cevabı tek cümleyle alnının ortasına alıyor. Yani hedeften hı hı. cevabı veriyoruz. Ama onun dışında Sayın Cumhurbaşkanı'nın hezeyanlarıyla, Sayın Cumhurbaşkanı'nın paniğiyle, korkusuyla, korkunun, telaşın getirdiği bu saçma sapan davranışlarla ilgilenmiyoruz.
Evet.
Biz kendi işimize bakıyoruz. Önümüzde bir seçim var ve bu seçimde Türkiye çarpık gelir dağılımını nasıl aşacak?
Hı hı.
Türkiye'deki Milli gelirden, e, üretilen gelirden refahın tabana yayılması nasıl sağlanacak? Emeklilerimize verdiğimiz sözün arkasındayız. Taşeron işçilerin kadroya geçirilmesi noktasında verdiğimiz sözün arkasındayız. Asgari ücrette çalışan, yoksulluk sınırının altında ücret alan asgari ücretlimizin bin beş yüz lira maaşla yaşanabilir, hiç olmazsa yaşanabilir bir seviyeye ulaşmasının peşindeyiz. Köylümüze üretebileceği desteği verecek bir buçuk liralık mazot sözümüzün arkasındayız. Ee, esnafımızın, KOBİ'lerimizin, sanayicimizin, iş adamımızın önündeki engelleri, bürokratik olsun, mevzuat olsun, bunların aşılması, üretime katılmaları için yapacaklarımızın, verdiklerimizin, sözlerimizin peşindeyiz. Biz bunlarla uğraşıyoruz. Yani e, hani şairin dediği gibi bir elinde ayna, bir elinde cımbız, umurunda mı dünya tarzında.
Evet.
Şimdi e, mevcut Cumhurbaşkanı'nı makamını ayrı tutarak, kendisi çünkü o makamdan çıkarak konuşma yolunu tercih ediyor. Biz de makamını ayrı tutarak, makamın konumunu dikkatlice ayırarak kendisine hak ettiği cevabı veriyoruz.
Hı hı.
Kurduğu tuzağa da düşmüyoruz. Biz meydanlarda, sokaklarda, köylerde, çarşıda, her yerde milletimizle, halkımızla herkesi kucaklayarak bu süreçten nasıl çıkacağımızı anlatıyoruz. Aradaki fark bu. İbret manzarası var Türkiye'de. Yani bugün gelinen noktada e, sabah da söyledim. Gerçekten üzülüyorum. Mevcut bir başbakan var.
Evet.
E, hasbelkader bir demokratik süreç içerisinde oraya gelmemiş, e, ışınlanmış siyaseten oraya sanki naklen tayin edilmiş gibi bir fotoğraf içerisinde.
Gibi.
Buna rağmen sıfatı şu andaki mevzuatımız içerisinde başbakan, yürütmenin başı, hükümetin başı, e, iktidar partisinin genel başkanı. Seçimlerde iktidar partisinin e, bütün kampanyasını yürüten, sorumluluğu taşıyan kişi. Şimdi bu kişi meydanlarda çıkıyor.
Hı hı.
Bir akademisyen, üzüldüğüm noktayı söyleyeceğim. Sayın Davutoğlu sakın darılmasın. E, dostlar acı konuşur, yanlışları söyler.
Hı hı.
Yani baktığınızda e, çıkıyor, o da şaşırmış vaziyette. Çünkü sarayın gölgesi altında ezilmiş. E, çıksa bana oy verin ey milletim, ben başbakan olmak istiyorum dese, en yakınındaki bile gerçek öyle değil ya, sen böyle söylüyorsun ama <laughs> senin şu anda bile başbakanlık yapacak halin yok. Seçim sonucu ne olursa olsun sen o görevi yine yapamayacaksın dediği bir ortamda milletten nasıl oy istiyor? Nasıl inandırıcı olabiliyor? Bana oy verin, ben başbakan olacağım. Herkes gülüyor. Yani o da ne yapıyor? O zaman çıkıyor. O akademisyen kimliğini, donanımlı olduğunu zannettiğimiz altyapısını e, haraç mezat piyasaya sürüyor. Sağa sola selam veriyor, bağ bahçeye selam veriyor, dağa selam veriyor. Ondan sonra tam vatandaşın sorunu olduğu zaman Selahattin Eyyubi diye başlıyor. <laughs> Ya kardeşim tamam Selahattin Eyyubi eyvallah. Tarihte her e, kimlik e, yaşadığı süreç içerisinde e, Ürettiği her olayın kahramanı olarak anılır. Fatih Sultan Mehmet de öyledir, Kanuni Sultan Süleyman da öyledir, Selahaddin Eyyubi de öyledir.
Elbette.
Ee, ama bugüne gel, bugüne gel. Sayın Davutoğlu, gerçeklere gel.
Gerçeklere dön.
Gerçekler ürkütüyor, onu da ürkütüyor. Söyleyecek bir şey yok. Ee, kısık bir ses, anlamsız bir gülümseme, manasız bakışlar, bağırmaya çalışıyor, birilerini taklit etmeye çalışıyor. Hoş değil. Bir akademisyen olarak en yakınındakiler Sayın Davutoğlu'na herhalde ya Sayın Başbakan çok acı bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet.
Yani e, bu, bu, bu şey e, sizin şu konumunuz bu elbise içinde sırıtıyor, gitmiyor demesi gerekir.
Evet.
Böyle bir fotoğraf içindeyiz.
Çok itibar kaybetti.
Şimdi biz, biz, biz bunlarla niye muhatap olalım?
Evet.
Niye muhatap olalım? Karşımızdaki sıfatı başbakan, etkisiz eleman. Öteki Cumhurbaşkanı, anayasal sınırlar belli. Görevi tarif edilmiş, sorumlulukları belli, sorumsuz noktada olduğu çerçeve belli. E bas bas bağırıyor. Ağzını açtıkça hakaret ediyor. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi de değil. Herkes düşman.
Herkes. Evet.
Herkes düşman. C H P düşman, M H P düşman, H D P düşman, paralel üçgen, beşgen hikayelerini biliyorsunuz. Efendim şimdi bakıyor, bazı terör örgütlerini getiriyor, onları e, o, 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 o şeye katıyor, o gruba katıyor.
Özdeşleştiriyor. Evet.
Kendi hayal dünyasında yatıyor. Kardeşim, teröristle oturan sen değil misin? Teröristi devletin karşısında hukuk devleti kurallarını aşıp gayrimeşru süreçlerde pazarlık masalarında muhatap eden sen değil misin? Suriye'ye ortalığı karıştıracak, Müslüman kanını akıtacak, kardeşi kardeşe vurduracak silahlar senin bilgin dahilinde gönderilmedi mi? Belki senin talimatınla gönderilmedi mi? Bunların hepsini inkar ettin. Çok ağır kelimeler kullandın. O kelimeleri tekrar etmek dahi beni üzer. E, haysiyet noktasında, şeref noktasında, namus noktasında bunlara olumsuz ekler ekleyerek söyledin. E şimdi bunları söyleyenler şudur, şudur, şudur dedin. Değil mi? E bütün bunlar ortaya çıktı mı? Teröristle oturan sensin. Belki sen varlık olarak, vücut olarak oturmadın ama senin talimatınla devleti temsil eden kademeler oturtuldu. Bu pazarlıklar yapıldı. İmralı'ya motor seferi düzenleyen sensin. Kandil'e gönderilen e, kuryeler senin bilginle gönderildi. Gelen giden pazarlıklar senin bilgin dahilinde yapıldı. Değil mi?
Evet.
Oslo'yu sen sürü yürüttün. Bunları inkar ettin. Ortaya çıktığında ben görüşmedim, devlet görüştü. Devlet kim? Devlete kim yön veriyor? Sen veriyorsun. Senin talimatınla oluyor. Başbakankenki görevi kapsamında söylüyorum. Peki ondan sonra şimdi bu tırlar. Şimdi kalkmış gazetecilik görevini yapan Nadir basın organlarından bir tanesine savaş açmış durumda. Nedir? Bir yalanı daha ortaya çıkartıldığı için. Yani bütün millet kandırılmaya çalışılıyor. Bunları Cumhuriyet Halk Partisi olarak söyledik, hatırlıyorsunuz.
Evet, evet.
Benim basın açıklamalarım var, Sayın Genel Başkanımızın grup konuşmaları var, Sayın Bülent Tezcan'ın yaptığı basın toplantısı var, ilgili savcı fezlekelerini açıkladı, tespit edilen tutanakları açıkladı, sandıkların nasıl açıldığını, nasıl kaplama olduğunu, içinde nelerin bulunduğunun tutanaklarını açıkladı.
Hı hı. Evet.
Dikkat çekmedi ama fotoğraflar ortaya çıktığında ortalık birbirine girdi. Efendim, vatana ihanet, casusluk. Yok canım. Devlet sırrı, devlet sırrı açıklanamaz. Devlet sırrını koruyamamak da suçtur madem öyle.
Elbette.
Devlet sırrı bir şekilde açıklandıktan sonra, bir yere sızdıktan sonra medya görevini yapıyor.
Beceriksizlik.
Sen şimdi tehdit ederek, Can Dündar'ın kimliğinde Cumhuriyet Gazetesi'ni tehdit ederek, e, özgür medya ortamını yaşatmaya çalışan bir avuç yayın organını üzerinde baskı kurarak, e, tehditler yağdırarak, hakaretler yağdırarak bütün pisliklerinizi örtmeye çalışıyorsunuz. Bunlar bütün dünya tarafından tespit edildi. Hiçbir yere gidemezsiniz. Türkiye'de yaptıklarınızın, ettiklerinizin mutlaka bir hesabını ödeyeceksiniz. Bu milletin helalinden çaldınız. Bu milletin alın terinden çaldınız. Şu anda seçimler için yaptığın her harcama, örtülü ödenek olarak sana aktarılan devlet bütçesinden her kuruş, bu milletin helal vergisinden toplanan kuruştur. Ve usulü dışında harcanmaktadır. Senin ihtirasların, senin hırsların, senin korkuların, senin paniğin açısından mutlaka iktidarda kalmanız gerekiyor. Öyle mi?
Evet, öyle diyor.
E, öyle diyor, öyle diyor. İşte sekiz Haziran'da, sekiz Haziran'da e, onun için Kemal Kılıçdaroğlu açıkça söylüyor.
Öyle diyor.
Korkmayın diyor. Yılmayın diyor. Sinmeyin diyor. Bütün bu haksızlıklara karşı daha önce inanarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iyi şeyler yapacağını umarak oy veren tüm yurttaşlarımıza da sesleniyoruz.
Evet.
Ben de aynı şekilde sesleniyorum. Artık helal haramın içine girdi. Ortada kural kalmadı. Demokrasinin tüm kurumları tahrip edildi. Hukuk, adalet bir iktidar sopası haline getirildi. İş dünyası bölündü, toplumun tüm katmanlarının bölündüğü gibi. Ee, kendine yakın olmayan iş adamlarının önünde maliye müfettişleri nöbet tutar hale geldi. Türkiye'de ihracat yüzde on dokuz düştü. Türkiye üretmeyen bir ülke, Türkiye içten içe kaynayan bir ülke. Daha ne kadar taşısın sizin yolsuzluklarınızı? Daha ne kadar taşısın sizin pisliklerinizi? Sizin, sizin ihtiraslarınızı, hırslarınızı, kafanızın arkasındaki hedeflerinizi Gerçekleştirebilmeniz için Türkiye, Türk milleti daha ne kadar susacak? Onun için yedi Haziran bir dönüm noktasıdır. Bağırmalarının sebebi odur. Korkularının sebebi odur. Telaşlarının sebebi odur. İsmet Paşa'nın sözüyle suçluların telaşı içindedirler. Suçluların telaşı, evet göreceksiniz.
Büyük panik var. Evet. Evet.
Çünkü rakamlar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin böyle balkon konuşması falan değil, pencereden bakacak halleri kalmayacak yedi Haziran'da. Bunu ben de görüyorum. Her gün sokaktayız. Bakın bugün Kazan'daydım. Oradan Yeni Mahalle'de, çeşitli mahallelerde yurttaşlarımızla buluştuk. Tekrar şimdi gideceğim bir başka gece toplantısına. Yani tüm arkadaşlarımız, başta Sayın Genel Başkanımız alın terini döküyor.
Evet.
Namusumuzla çalışıyoruz. Yaptırdığımız bir bayrağın bir kuruşunun dahi hesabını verebilecek durumdayız. Bize aktarılan kamu kaynaklarını en net, en açık, seçimden bir ay sonrasında da bütün hesabını kamuoyuna verecek şekilde kullanıyoruz. Karşımızda örtülü ödenekle desteklenen bir devlet partisi var, bir güç var. Bu güç devletin her olanağını kullanıyor. Ama bunun arkasında sandıkta gelenin sandıkta gidecek bir demokratik terbiyeyi göstermesi gerekir, değil mi Semra Hanım?
Elbette.
Bunu gösterememelerinin altındaki tek telaş, korku, panik. İktidar değiştiğinde bizim şu rafta bekletilen, zorla parmak kaldırtarak engellediğimiz bütün dosyalar, yaptıklarımız, ettiklerimiz, bazı büyükşehir belediyelerinde yirmi yıldır sebep olduğumuz, kendi içimizden de itiraflarla parsel parsel sattılar diye kamuoyuna açıkladığımız bütün o süreçler raflardan inecek ve bağımsızlaştırılmış Türk yargısı önünde hesabı teker teker sorulacak.
Hı hı.
yedi Haziran'dan sonra hem hakça bir düzen kurulması için, üreten bir Türkiye oluşturulması için, üretilenin hakça bölüşülmesi için bir düzen tutturulacak.
Evet.
Bunun sözlerini programımızda verdik. Her gün de anlatıyoruz biliyorsunuz. Sayın Genel Başkanımız her mitinginde bunları tekrar ediyor. Bazen kızıyorlar hep aynı şeyleri söylüyor diye. Ama bazı kanallarla topluma ulaşabiliyoruz. Daha hala verdiğimiz temel vaatlerin toplumun bütün kesimlerine ulaşmadığını görüyoruz. Bunu Kemal Bey'le de konuştuk.
Evet, öyle.
O yüzden yineleme yolunu, tekrar yolunu da seçtik. Ee, Sayın Genel Başkanımız onun için bütün o temel vaatlerimizi e, toplumu rahatlatacak, refahı tabana yayacak o vaatlerimizi e, her gün, her gün, her gün anlatmaya devam edecek. Bizler de beraber. E, yedi Haziran'da umarım e, millet kazanır.
Evet.
Umarım yıllardır haksızlığa uğrayan e, insanlar artık rahat bir nefes alır. Ve e, televizyonunuzu açtığınız zaman e, zorla değil ama mecburi gözleri dışarı fırlamış, <laughs> boyun damarları şişmiş, kinden, nefretten, korkudan, panikten, telaştan ne söyleyeceğini şaşırmış, devlet imkanlarını arkasına almış, hunharca kullanan O suratları görmekten, o nefret söylemiyle televizyonlarda bağıran insanlardan, bunları seyretmekten inşallah kurtulacak bir sekiz Haziran sabahı yakalarız diyorum.
Evet. İnşallah. Şimdi e, siz analiz ettiniz, tahlil ettiniz, çok güzel. Aslında e, A K P'nin içinde de bu anlamda sıkıntı var.
Evet.
E, zaten görünen tablo onu ifade ediyor. E, şimdi daha çok panik Cumhurbaşkanı Erdoğan'da var. Bu seçimden sonra ne olacak? Çünkü hiçbir şeyden vazgeçmek istemiyor. İşte Cumhurbaşkanlığını istedi, o koltuğa oturdu ama A K P'ye müdahale etmekten, Türkiye'ye müdahale etmekten geri kalmıyor.
Evet.
E, dolayısıyla aslında en zor durum sanıyorum Sayın Erdoğan için olacak.
Ee, öyle gözüküyor Semra Hanım. Yani Türkiye bir demokrasi zararlısıyla karşı karşıya. Ee, hani tarımda vardır süne zararlısı. Ee, bir demokrasi zararlısıyla karşı karşıya. Yani demokratik hak ve özgürlükleri kullanarak sandık yoluyla iktidara geldi. Şimdi kendisini getiren hak ve özgürlükleri kelepçeleyerek, prangalayarak, daraltarak, yok ederek sandıkla gitmeme yolunu seçiyor.
Evet.
Bu bir toplumu gerer. Yani şu anda tam o tansiyonu yaşıyoruz toplum olarak. Yani baktığınız zaman nefes almayan bir medya, üzerinde baskı olan hukuk, insanlar korkmuş, iş alemi çekingen.
Evet.
İnanır mısınız? Yani dış ilçelerimizin köylerine gidiyorum. Hep örnek verdim. Çamlıdere'nin Benli yaylasına gittim.
Hmm.
E, köy isimleri de var. Akören, Osmansin. Yani bir, bir çoban yurttaşımızla konuşuyoruz. E, beni televizyondan tanıyor. Hocam diye hitap etti. Çok da mutlu oldum. Ya şimdi seni benimle öyle görürlerse dedi. Kendi deyimiyle söylüyorum. Benim arkamı çiziktirirler dedi.
Oo.
Aynen elinde böyle yaptım. Yani şimdi bir e, köydeki bir çoban kardeşimiz bir muhalefet milletvekiliyle, biraz kamuoyunda temaruz etmiş bir muhalefet milletvekiliyle yan yana gelmekten çekiniyor.
Endişe ediyor. Evet.
Nedir? Beni çiziktirirler diyor. Nedir o? Sosyal yardım alamam.
Hı hı.
Beni başka şekilde görürler. Yani insanlar üzerinde böyle bir baskı. Bunun neresi demokrasi?
Evet, ne yazık ki.
Bunun neresi demokrasi? Onun için tüm demokratik kurum ve kuralları yeniden oluşturmak zorundayız Türkiye'de. Yani bir onarım dönemi gerekiyor. Bir yandan ekonomik önlemler, bir yandan üreten Türkiye, geleceğe dönük bilgi teknolojiyi yakalamış, orta gelir tuzağını aşmaya çabalayan bir Türkiye. İş aleminin, üretmek isteyenin önünün açıldığı, insan seçilmeyen, insan sınıflandırılmayan bir Türkiye. Hiç kimsenin ötekileştirilmediği, herkesin inancına saygılı, yaşam tarzına saygılı, köküne, kökenine, mezhebine, meşrebine, soyuna, sopuna hiç dikkat etmeden herkesi bu vatandaş olarak, herkesi vatandaş olarak eşit hak ve hukuk paylaşımı yapan, eşit yurttaşlar olarak tanımlayacağımız bir e, Türkiye, bir Atatürk Türkiye'si oluşturmak zorundayız. Bu diğer kısmı kendiliğinden gelecek. Demokratik kurumlar Zedelendikleri yerlerden mutlaka tamir edilecekler. Parlamenter rejimi güçlendireceğiz. Ve Türkiye belki de böyle bir musibet dönemini nasihatsiz geçiyor.
Evet.
Ee, öyle söyleyeyim. Ee, bir daha yaşanmaması gereken bir dönem olarak görecek. İktidarlar sandıkta gelecek. Sandıkta yıpranacaklar ve sandıkta da gidecekler. Bu böyledir. Demokrasilerde kural budur. Hiç kimse oraya kazık çakamaz. Hiç kimse orada sürekli kalacağım diye bir takım iddialarla toplumun önünü kesemez. Toplumu karanlığa sokamaz. Talimatla insanlar tutuklatamaz. Talimatla insanları zindana atamaz. Gösteri, yürüyüş yasaklayamaz. İnsanların en temel demokratik anayasal haklarını engelleyemez. Ve neymiş? Kendisine dokunuyor. Twitter yasaklanıyor.
Evet.
Neymiş? Sosyal medya zararlı. Neymiş? Şu kadar çocuk doğurulacak. Şu neymiş? Şöyle doğurulacak. Ya kardeşim sen kimsin? Artık yani milletin hayatına ayar verme. Bırak insanlar istedikleri gibi yaşasınlar, istedikleri gibi düşünsünler. Temel hukuksal çerçeve içerisinde demokrasinin tarif ettiği kurallar içerisinde birbiriyle barışık, kardeşçe bir toplum olalım, üretelim, hakça da paylaşalım.
Hı hı.
Yani bunun önünde tek engel inanan Adalet ve Kalkınma Partisi değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne şu ana kadar inanarak oy veren değerli yurttaşlarımız değil. Tek bir kişi, tek bir kişinin konu, korkusu, paniği, telaşı, yetersizliği ve onun etrafında oluşan biat kadrosu.
Evet.
Son sözümü söyleyeyim. Semra Hanım, bunu yurttaşlarımıza da paylaşmak istiyorum. Ama hiç kimse unutmasın. Kim son mermimi senin için kullanacağım diye ortalarda ağıt yakarsa, kim kendisine aşk ilan ederse medyada, kim e, olmadık metiyeler düzer, e, yani Allah'a şirk koşacak kadar, dinden çıkacak kadar metiyeler, naatlar yapmaya kalkarsa, açık söyleyeyim, şu anda bu yapı değiştiğinde mevcut Cumhurbaşkanı'nın avukatı olarak gözüken bu kadrolar, biat eden kadrolar, güç kaybettiği zaman yarın karşısına en acımasız savcılar olarak çıkacaklardır.
Çıkacak. Evet, evet.
İlk onlar satacaktır. Yakın tarihe bakın, hep böyledir. Güçten düştüğünüz anda yanınızda sizin musluğunuzdan su akıyor diye kovasını sizin musluğa dayayanlar, kovaya su gelmediğini görünce dönüp sizin savcılarınız olacaklar.
Evet.
Belki de bizim bir şey yapmamıza gerek kalmayacak.
Gerek kalmayacak, doğru.
Kendileri halledecekler.
Şimdi seçime gidiyoruz dedik Sayın Koç. Ee, araştırma şirketlerinin yaptığı e, anketler de arttı. Buna ilişkin e, rakamlarla değil ama e, A K P'nin nereden nereye geldiğine ilişkin hem araştırma şirketlerinin hem A K P seçmenin durumunu e, değerlendiren iki haberimiz var. Onu girelim, sonra sizden yorum rica edeceğim.
Tabii. Tabii.
Sevgili seyirciler, Konda Araştırma Şirketi'nin Genel Müdürü Bekir Ağırdır çok kısa bir süre kalan genel seçimler öncesinde dikkat çekici değerlendirmeler yaptı. A K P'nin oy kaybetmeye devam ettiğini belirten Ağırdır, H D P'nin barajı geçeceğini ve dört partili bir parlamento kurulacağını dile getirdi.
yedi Haziran'da yapılacak genel seçimlere sayılı günler kala sonuçların nasıl şekilleneceğine ilişkin görüşler de netleşmeye başladı. Konda Araştırma Şirketi'nin Genel Müdürü Bekir Ağırdır seçim sonrasına ilişkin görüşlerini yazdı.
Kentlerde yirmi yıllar artıyor. Bulunduğumuz mahalledeki hayat sonunda birçok şeylere tersinden yaklaşıyoruz.
A K P'nin dört yüz milletvekili hedefinden tek başına iktidar için gerekli olan iki yüz yetmiş altının yakalamasına kadar düştüğünü belirten Ağırdır, A K P'deki oy kaybının sürdüğünü ve diğer partilerin yükselişte olduğunu söyledi.
Onun için yani mesela şu soruyu tartışmamız lazım. Yani şu anda böyle bir iktidar olduğu için iktidarlaşıyor, iktidarlaşmış iktidarlar.
H D P'nin barajı geçeceği yönünde değerlendirme yapan Bekir Ağırdır, H D P barajı aşacak ve dört partili bir parlamentomuz olacak.
Yani ben iktidarın ama biraz
A K P oran itibariyle oy kaybederken diğer üç parti de az veya çok oy artıracak ifadelerini kullandı.
hayatımızın kavramaya çalışmamız lazım. Ve ezberlerimizin dışından ve kendi akvaryumumuzun dışından bakmamız lazım. Şimdi buradan bakın.
Evet, A K P çevrelerinde durum nasıl? A K P'nin oylarında yaşanan düşüş yandaşlarda da korku yarattı sevgili seyirciler. Yeni Şafak gazetesi yazarı Kemal Öztürk, A K P seçmeninin sandığa gitmeyerek partiye ders vermek istediğini ifade etti. Seçimlere sayılı günler kala A K P'nin tek başına iktidar kuracak milletvekili sayısına ulaşamayacağı yönündeki bilgiler yandaşlarda da telaşa neden oldu. Yandaş Yeni Şafak gazetesi yazarı Kemal Öztürk köşe yazısında bu seçimlerde A K P'nin büyük bir oy kaybı yaşayacağını belirtti. A K P'ye de ders vermek başlıklı bir yazı yazan yandaş yazar Öztürk, daha önce A K P'ye gelen Kürt oylarının H D P'ye, milliyetçi oyların ise M H P'ye kaydığını belirterek asıl tehlikenin A K P'nin ana damarını oluşturan muhafazakar kesimin partiden uzaklaşması olduğunu belirtti. Yandaş yazar Öztürk, kırgın ve kızgın olan seçmenin bu seçimde A K P'den uzaklaşacağını ve daha önceden oy veren seçmenlerin A K P'ye ders vermek için sandığa gitmeyeceklerini yazdı. Evet Sayın Koç, seçime gidiyoruz dedik.
Evet.
E, A K P'den de e, yandaşlardan da A K P'de büyük bir oy kaybının ya, e, yaşanacağı çok açık ve net artık ortaya konuyor. Çünkü rakamlar ortada.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, bir arkadaş gösterdiniz demin, bir yorum yaptı.
Nasıl bir sekiz Haziran'ı... <laughs>
Ee, biliyorsunuz bundan önceki seçimlerde devletin resmi ajansının e, seçim sonuçlarını yayınlama üzerindeki yasak kalktıktan sonra e, resmi kanaldan verdiği bilgilerde e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tartışmasız çok büyük arayla önde olduğu, daha sonra onlar sekiz dokuz puan kadar geriye düşüyordu gece on ikiye doğru. E, o görevini layıkıyla yapmış bir arkadaş. Aday adayıydı. Anladığım kadarıyla listeye girmedi. Şimdi belki kendi tercihini ifade ediyor ve bunu da genelleştiriyor. E, teşekkür ederiz. Yani ille bir musibet yaşaması gerekiyordu demek bazı gerçekleri görmesi için. E, yandaşlık zor zanaat. <laughs> Gördüğünüz gibi gerçekten zor zanaat. E, yani e, Katıksız, itirazsız biat etmeniz gerekiyor. Her koşulda biat etmeniz gerekiyor. Ama hakkınızın yendiğini hissettiğiniz, gördüğünüz veya öyle farz ettiğiniz zaman da işte böyle daha sonradan faturasını ödeyeceğiniz yorumlar yapmaya başlıyorsunuz. Ee, bu sonun başlangıcı e, dilerim diğer yandaşları da e, bir salgın hastalık gibi yakalar. Çünkü yıllarca dezenformasyonla, yani e, yanlış algı oluşturarak bu toplumun e, onuruyla oynadılar.
Hı hı.
Bu toplumun dengeleriyle oynadılar. Ve siyasette eşitsizliği yarattılar. Her aşamada, her aşamada bunları bir görev olarak yaptılar. Ee, onun için bugünkü noktada e, yaptığı yorum e, belki bir e, pişmanlığın da başlangıcı olur.
Hı hı.
E, sonuçlara gelince biz de her gün sokaktayız.
Evet.
Her gün sokaktayız Semra Hanım. Şunu açıklıkla söyleyebilirim. Aynı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelin oy verin diye bir reklam klibi var biliyorsunuz.
Çok da etkili oldu o Sayın Koç.
Çok etkili. Evet, sonunda e, bazı kareler var.
Evet.
İki tanesi çok etkili oldu. E, bunlardan e, bir tanesi e, bir karı koca kahvaltı yapıyorlar. Hatırlıyorsunuz. E, şöyle konuşuyorlar aralarında ve e, adamın, genç adamın bir isyanı söz konusu. Yeter ya, bıktık, beter bıktık sözü.
Evet. Diyor.
İkincisi de yine bir e, toplantı sırasında e, hayatımda Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim hiç aklıma gelmezdi diyen bir mütedeyyin yurttaşımızın, genç bir kızımızın bu dileği inanın sokakta birçok kişi tarafından paylaşılıyor.
Diyor. Evet. Var.
Bunu e, gayipten haber okuyarak yapmıyorum. Bunu sabahın bir saatinden gecenin bir saatine kadar sürekli genel merkez görevleri dışında seçim bölgesinde halkın arasında olan bir kişi olarak söylüyorum.
Yaşadığınız için tabii. Evet.
Çok net, çok açık. Bir kısmı hani arkamı çiziktirirler diyen çoban <laughs> arkadaşım gibi bir kısmı çekiniyor, kulağınıza söylüyor. Bu sefer kesinlikle oyum sizin. Bunu net ifade eden insan sayısı o kadar çok ki. Bir, daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha az oranda oy aldığı semtlerin sokaklarında bir dolaşalım. Buna inanmayan insanlar da yanıma gelsin. Ve bir saatlik bir yürüyüş yapalım. Nelerle karşılaştığımızı o bir saat dilimi içinde görsünler. Belki biraz medyada tanınır olmaktan, belki e, ne bileyim e, işte bu vatandaşlar gibi e, düşüncelerini böyle kavga, hakaret, üslubu takınmadan ifade edebilme <laughs> özelliğinden. E, bilhassa e, daha önce C H P'ye oy vermemiş olan, hep bir soru işaretiyle bakan kesim, Sayın Genel Başkanımızın Her inanca saygı, herkesin yaşam tarzına saygı, herkesin sorunlarını halletme noktasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir siyasi görev aldığını ve bunu da kendisinin ve C H P'nin yerine getireceğini ifade etmesi, bütün saldırılara rağmen güler yüzüyle e, ki çok zordur bir insan için, zaman zaman gerilmemek mümkün değil.
Evet. Çok.
E, bütün bunları e, olağan karşılayıp yolundan şaşırmadan devam etmesi, emekli yurttaşlarımızda, bilhassa bu ekonomik vaatlerimizin hedefinde olan yurttaşlarımızda ciddi bir yönelme oluşturuyor. Bir de Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü, Türkiye'nin dış politika açısından sürüklendiği ateş çemberindeki risklerini hesap edenler. Bütün bunları birleştirdiğimiz zaman, evet biz belli bir yaştayız, on beş yirmi sene sonra yokuz ama bizim çocuklarımız var.
Var. Onları düşünüyoruz hep.
Ama bizim torunlarımız var.
Evet.
Onlara mutlaka dengeli, sağlıklı, herkesin kardeşçe yaşayabildiği, kimsenin kimsenin üzerine gitmediği büyük bir ülke, onurlu bir ülke bırakalım, bırakmalıyız göreviyle bu seçimlerde çok farklı bir sonuç çıkacak. Onun için e, yandaş diye tabir ettiğiniz arkadaş e, biraz e, dejavu diyelim. E, İnşallah bir kere de şeyde yedi Haziran gecesi daha önce söylediklerini ben bunları yazmıştım diye tekrarlar.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Koç tüm yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olunuz. Evet sevgili